Doktor Şeker.
Efendim Sevda?
Dışarıda şey var da almayayım istersen.
Hasta mı geldi?
Yok, hasta değil. Tabip raporu lazımmış da.
Al içeri.
Emin misin?
Eminim. İyiyim ben Sevda. İnsanları bekletmenin bir alemi yok. Hadi al.
Doktor. Kolay gelsin. Bize tabip raporu lazım. Yani şey yapacağız, biz düğün tarihi alacağız da onun için tabip raporu gerekiyormuş. O yüzden geldik yani Doktor Şeker.
Bir kan alınması lazım. Bugün yollarsak yarın gelir.
İyi o zaman al hemen kanımızı gönder gel. Çünkü zamanımız yok, vakit kaybetmememiz lazım.
Yok, kan alamam.
Kumru hemşire alır. Onun eli daha hafiftir. Benim de bir işim var, onu halledeyim.
Hey. Yalnız Kumru hemşire seni tebrik ederim. Çok iyi yaptın işini.
Seninle ilgisi yok. Her şey doktor içindi.
Ya yok, ben de senin için yaptım yani. Allah'ım yani.
Sen alacağını aldın ama ben ortada kaldım.
Ya sen acık sabret. Sabret acık bak, bugün yarın biz evlenince o şeker Mehmet kimin omzuna koyacak başını sanıyorsun? Hı?
Bastır.
Bitti mi?
Bitti. Ayşe'yi yollayabilirsin.
Ne o Mehmet? Kireç gibisin yine.
Ha? Yok bir şey. Ayşe ile Fikret geldi. Tabip raporu alacaklar nikah tarihi için. Beni de kan tutar. O yüzden dışarıda bekliyorum.
Yuh! Bu sefer gerçekten yuh.
Sen beni kan tuttuğunu bilmiyor muydun?
Doktor, ilçede o kadar hastane varken tabip raporunu neden senden almaya geliyorlar? Normal mi?
Ya ne gerek var? Niye ilçeye kadar gitsinler?
Bak bu rahatlığın beni korkutuyor. Altından bir şey çıkacak diye korkuyorum.
Çıkmaz, çıkmaz. Çıkmaz.
Nerede bu doktor? Doktor Şeker. Ne vakit alırız bu raporu?
Yarın alırsınız. Allah korusun bir sorun çıkmazsa raporunuzu hemen düzenlerim. Oradan da nikah dairesine.
Hatta ben sizin yerinizde olsam hazır ilçeye gitmişken raporu oradan alırım. Sonuçta sonuçlar oradan çıkacak. Hatta aynı gün nikah tarihini bile alırsınız.
Vallahi haklısın. Ne dersin Ayşem?
Alırız tabii canım. Hatta gitmişken biz kına da alalım. Böyle birkaç kilo köyde ihtiyacı olanlar vardır belki. Ha doktor, sen ihtiyacın var mı? Belki ileride lazım olur. Kullanırsın. Ha?
Yok. Teşekkürler. Biz de yarın Kumru hemşireyle ineceğiz ilçeye.
Öyle mi?
Tüh, ağzımdan kaçtı. Sana sürpriz yapacaktım canım. Hatta isterseniz kınayı biz alırız. Bol bol alırız. Ne zaman nereye isterseniz yakarsınız.
İstemez. Teşekkürler. Gel Fikret. Gel.
Ne halt ediyorsun doktor sen ya?
Vay arkadaş köye bak ya. Brezilya dizisine döndü. Lafını sokan arkasını dönüp gidiyor.
Değerli konuklar, bu mutlu günde her iki aile adına hoş geldinizler, iyi eğlenceler dilerim. Evet, akdimize başlayabiliriz. Hanımefendi adınız soyadınız?
Sana diyor kız.
Ha?
Adınız soyadınız hanımefendi.
Ayşe Sarılar.
Beyefendi sizin adınız soyadınız?
Fikret Kocakulak.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi belediyemize yazılı olarak bildirdiniz. Yapılan araştırmada evlenmenize mani bir durum olmadığı belirlenmiştir. Şimdi bir kez de şahitler ve davetliler huzurunda evlenmek istediğinizi sözlü olarak beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim.
Kusura bakmayın, biraz geç kaldık. Böyle oldu, yoğunduk. Geç canım. Ne haber Ayşe?
Ha siz devam edin, bize bakmayın. Devam edin.
Siz Ayşe Sarılar, yanınızda oturan nişanlınız Fikret Kocakulak Beyefendi'yi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan tamamen hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz efendim? Ayşe Hanım.
Ayşe.
Hanımefendi sizi bekliyoruz.
Ben soruyu bir daha alabilir miyim?
Yani diyorum ki yanınızda oturan nişanlınızı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Memur bey ben anlayamadım. O yüzden cevap veremiyorum. Soruyu bir daha alabilir miyim?
Yanınızdaki nişanlınızı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Hayır.
Niye olduğunu sana şuradan gelen adamlar açıklayacak canım. Oh.
Nereye kız?
Merhabalar. Buyur komutan.
Merhaba. Fikret Kocakulak'ın düğünü mü bu?
He, doğrudur, bildin.
Ben Fikret'in komutanıyım. Yarbay Sedat. Sedat Akpınar.
Öyle mi? <laughs> Ben de Fikret'in babasıyım. Muhtar Bahri, Bahri Kocakulak. Hoş geldin, sefa getirdin komutan.
Nerede Fikret?
Burada şeyin yanında. Nereye gitti lan oğlum? Fikret! Şşt, lan gelsene.
Fikret!
Gel oğlum bak, komutanın elini öp bak.
Gel.
Buralara kadar gelmiş. Gel.
Gel bakayım buraya.
Emredin komutanım, öpeyim.
Bu kadar yolu herhalde elimizi öptürmek için gelmedik. Nerede lan madalyam?
Ne?
Madalyam nerede diyorum sana? Hırsız herif. Ver şunu.
Bir dakika, bir dur, bir komutan bir anlayalım ya. Lan işte bu madalya senin değil miydi oğlum?
Ne madalyası? Bir de bu hergeleye yaptıklarından dolayı madalya mı verecektik?
Hani sen savaşta yaralandıydın da o madalyayı taktılardı.
Savaşta mı? 3-5 nöbetinde karnı acıkmış bunun. Alay mutfağının kapısını zorlamış. Menemen yapayım derken tüpü patlatıyor. Tabii ocağın üzerindeki tavada kafasına geliyor.
Ha bu arada Ayşe kızıma da teşekkür etmek isterim. O telefon etmeseydi ben madalyamdan olacaktım. Zavallı kız da evlenmek zorunda kalacaktı.
Ulan Fikret. Ulan Fikret. Ben senin kafanda şimdi bir menemen yapayım da ben sana bir göstereyim onu ben.
Doktor nereye?
Sence?
Hadi koş.
Ayşe iyi misin?
Bir şey daha yapayım, ondan sonra iyi olacağım.
Nedir? Oh, ne vuruyorsun ya?
Az bile yapıyorum. Ya ben sana senin kafanı kırarım demedim mi?
Seni kıskandırmak için yaptım. Belki vazgeçersin dedim.
Vallahi sana gelişine şuradan bir çakarım. Zaten hıncımı alamadım.
Ya bana başka çare mi bıraktın ya? Şaka şaka diye neredeyse evleniyordun. Hiç düşündün mü bu adam ne yapıyor? Boğazından ne geçiyor dedin mi?
Vallahi hiç üzgün görünmüyordun doktor. Kumru hemşireyle gayet mutlu görünüyordun.
Deli misin sen? Üzüntüden ölüyordum neredeyse.
Niye üzüleceksin ki? Sen benim neyim oluyorsun?
Her şeyin.
Yavaş.
Daha doğrusu en azından öyle olmak istiyorum. Ayşe.
Doktor.
Ayşe ben...
Ha sen?
Ne oluyor ya?
Lan ne oluyorsa oluyor. Hadi söyle artık ne diyeceksen söyle.
Ya nasıl söyleyeyim, böyle tartar ses geliyor.
Hadi.
Ben...
Heh. Ya ben sizden bıktım arkadaş. Dağın başındayız. Senin ne işin var burada ya?
Ayşe Sarılar'a bir evrak var da ne tarafta oturduğunu biliyor musunuz?
Ha, nedir?
Siz misiniz Ayşe Sarılar?
Ha benim.
Bir imza alacağım. Şuraya lütfen. Mutluluklar dilerim.
Ha niye ki? Ha. Sağ olun. Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkürler.
Neymiş o?
Açıyorum. Doktor, master'a kabul edilmişim. İstanbul'a gidiyorum. Doktor, master'a kabul edilmişim. İstanbul'a gidiyorum.